Merhaba, merhaba sevgili Galatasaray ailem. Güzel bir hafta sonundan, çok sıcak bir günden hepinize sevgi ve selamlarımla sizleri özledim. Biliyorum sizler de beni özlediniz. 3-4 gündür karşınızda olamadım arkadaşlar. Hem haberlerimizi toplamak, tabii ki transferleri takip ediyoruz, transfer gündemini takip ediyoruz. Ramazan'ın girmiş olması tabii ki transfer dönemindeki kadar yoğun karşınızda olamıyorum. Ancak haberlerimin araştırmasına devam ediyorum sevgili Transfer Sports takipçilerim. Umuyorum iyisinizdir. Ramazanınız güzel geçiyordur arkadaşlar. Evet, şimdi haberlerim var. Gündeme gelen yeni isimler var transferlerle ilgili olarak. Ve tabii ki Galatasaray'ın dün akşam oynadığı Antalyaspor maçı var. Bunu konuşacağız sizle. Tabii ki öncelikle kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz, öyle değil mi? Kanalıma abone olmakla da kalmıyorsunuz. Hype tuşuna basıyorsunuz, hype'lıyorsunuz ki YouTube bizi ön plana çıkarsın sevgili takipçilerim. Ve tabii ki yorum ve görüşlerinizi de bekliyorum sevgili arkadaşlar. Şimdi Antalya Spor karşılaşmasına, yani Antalya Galatasaray karşılaşmasına videonun sonunda değineceğim arkadaşlar. Önce haberlerimize bakalım ama onun öncesinde hemen şu ayrıntıyı vermek istiyorum sizlere. Size şöyle demiştim, her maç sonrası bundan sonra kalan haftalarda YouTube'da canlı yayın açacağım. Maçı konuşalım, değerlendirmelerimizi yapalım. Hem ben maçla ilgili hemen böyle sıcağı sıcağına yorumlarımı sizinle paylaşayım. Sizler de bana mesajlarınızı yazın, okuyayım. Orada interaktif bir şekilde buluşalım demiştim. İlk videomuzu da, ilk canlı yayınımızı da yapmıştık Alanya maçı sonrasında. Çok da güzel oldu. Ancak dün akşam bazılarınız katıldı. Canlı yayın ben yine YouTube'da açtım ama onlar tabii ki benim takipçilerim asla değil. Onlar Galatasaraylı olamaz. Ancak hukuki süreç tabii ki başlatacağız. Çünkü burada hem ben kaydediyorum hem de YouTube zaten kaydediyor. Bizler de böyle ekranların karşısına çıkıyoruz. Tabii ki başıboş çıkmıyoruz. Bizi de takip eden tabii ki avukatlar var. Gereken neyse yapacağım tabii ki. Dün akşam o kötü yorumları yazan 3-5 çapulcunun yorumlarına da aldırmayayım dedim ama moralim de biraz bozuldu ama gerekeni yapacağım arkadaşlar. Şimdi hemen o notunu söyleyeyim.
Eğer ki isterseniz bana buradan yazın. Maç sonrası hani böyle sıcağı sıcağına konuşalım, böyle maçı yorumlayalım, interaktif bir şekilde bir araya gelelim derseniz Yenge Aslan. Benim zaten siz Galatasaraylı takipçilerim için açtığım Instagram hesabım var. Yenge Aslan. Kapalı hesap bu. Kapalıya çevirdim. Tabii ki kendini bilmezler her yerde var. Ancak ben buradan siz zaten Galatasaraylı takipçilerimi tanıyorum. Eğer isterseniz beni Instagram'da da Yenge Aslan'dan takip edin. Maç sonraları Instagram üzerinden canlı yayınlarda bir araya gelebiliriz sevgili takipçilerim. Şimdi hemen haberlerime başlıyorum arkadaşlar. Şimdi Galatasaray'da bir iddia gündeme geldi. Yeni bir isim ortaya atıldı. Granit Xhaka iddiası. Neymiş bakalım arkadaşlar? Şimdi sarı kırmızılı takım için yabancı basında oldukça ses getiren bir transfer iddiası gündemde arkadaşlar. Bu benim dikkatimi çekti ve bu habere göre sarı kırmızılıların Alman ekibi Bayer Leverkusen forması giyen orta saha oyuncusu Granit Xhaka'yı transfer edeceği söyleniyor arkadaşlar. Yabancı basında çıkan bir haber bu. Ve Xhaka kulübünde bu sezon 40 resmi maçta forma giymiş bir oyuncu. 32 yaşındaki futbolcunun Leverkusen ile 3 sene daha sözleşmesi bulunuyor arkadaşlar. Orta saha oyuncusu dediğim gibi. Bu yabancı basında çıkan bir iddia, böyle bir haber gündeme geldi. Xhaka iddiası. Sizler ne düşünürsünüz bilemiyorum. Yaşı da 32. Gerekli midir değil midir, doğruluğu var mıdır bilemiyorum. Ancak tabii ki böyle bir iddiayı, böyle bir gündemi de görmezden gelemedim arkadaşlar. Ve Osimhen eğer giderse, öncelikle Osimhen'i konuşacağız zaten. Osimhen'i konuş konuş bitiremeyiz arkadaşlar, öyle değil mi? Şimdi Galatasaray Osimhen'in sezon sonunda gitmesi halinde tabii ki şimdiden çalışmalarını yapıyor. Çünkü Osimhen'in yerine gelecek oyuncu, Osimhen'in yerine kulüp hangi oyuncuyu bulacak? Çünkü Osimhen'in boşluğu tabii ki çok etkileyecek Galatasaray'ı. Bu anlamda da Galatasaray yönetimi şimdiden çalışmalarını sürdürüyor tabii ki Osimhen'in gitme ihtimaline karşılık. Ve listenin ilk sırasında da size çok tanıdık gelecek bir isim var gene. Osimhen giderse Osimhen'in boşluğunu doldurmak için. Kimdi bu isim? Okan Buruk'un ara transfer döneminde ısrarla istediği ve bizim burada günlerce üzerine konuştuğumuz, geliyor gelmiyor, konuşuldu görüşüldü, tekrar görüşüldü haberleri yaptığımız Mikautadze arkadaşlar. Evet, Galatasaray yönetimi tekrar Mikautadze'nin peşinde ki Osimhen'in sezon sonunda Galatasaray'dan ayrılması dahilinde listenin ilk sırasına yer alan isim Mikautadze olarak görünüyor arkadaşlar. Ve 24 yaşında biliyorsunuz Lyon'un Gürcü yıldızı. Mikautadze'nin de Galatasaray'a sezon sonu için sıcak baktığı söyleniyor. Mikautadze'yi çok konuşmuştuk. Mikautadze de olmayınca Galatasaray yönetimi Morata'yı kadrosuna katmıştı arkadaşlar. Şimdi bu anlamda siz ne düşünürsünüz? Yani bence bir Osimhen bulmak zor. Osimhen bir piyango, bir şans. İşte Mikautadze olmayınca onun yerine Morata geldi. Morata mı, Mikautadze mi? Ne dersiniz? Sizlerin yorumlarını çok merak ediyorum. Ama öncelik aslında ne yapıp edip Galatasaray yönetiminin Osimhen'i tutması olarak düşünülmeli. Hani burada Neymar haberi falan da verdim ben, işte Neymar'a da sıcak bakıyor Galatasaray falan ama bana göre Neymar falan alınmaya çalışılacağına Osimhen'i burada tutmanın planlarını yapmalı Galatasaray yönetimi ki bu anlamda aslında Başkan Dursun Özbek de biliyorsunuz Osimhen'le ilgili işte Nisan'da bir cevap bekleniyor Osimhen'den de ve Başkan Dursun Özbek'in de Osimhen'e eğer ki sen kalmak istiyorsan biz senin için elimizden geleni yaparız dediğini de biliyorsunuz ama sanki yine de Osimhen bana göre sezon sonunda gidecek gibi görünüyor arkadaşlar. Şimdi Muslera'nın yerine kaleci arayışında burada yine bir sürü isim konuştuk. Bir sürü isim söyledim ki ne dedim? Birçok daha ismi gündeme getiririz dedim. Yani kaleci konusunda transfer havuzu genişler. Inaki Peña'yı da sizler çok istiyorsunuz. Bunu da konuştuk. Zaten Berke Özer en favori isimlerden biri arkadaşlar. Ve şimdi Inaki Peña da sizin istediğiniz birisi. Evet, yine yeni bir isim daha gündeme geldi arkadaşlar. Kim bu isim? Bayern Münih'in yedek kalecisi Jonas Urbig'i Galatasaray yönetiminin listeye aldığı söyleniyor arkadaşlar. Bayern Münih'in yedek kalecisi 21 yaşındaki Alman kaleci arkadaşlar. Çok genç bir isim. Alman medyasında çıkmış bu haber ve Alman medyasında yer alan bu habere göre arkadaşlar kulübünün de genç file bekçisini tecrübe kazanması için Galatasaray'a kiralık olarak vermeye sıcak baktığı söyleniyor arkadaşlar. Evet, dediğim gibi Jonas Urbig Galatasaray'ın kaleci arayışında yeni gündeme gelen bir isim. Alman basınında çıkan bir haber. Ne düşünürsünüz? Şimdi arkadaşlar bu arada Biliyorsunuz Muslera'nın bir yıllık opsiyonunu kullanmayı düşünmediğini söyledik. İşte Muslera zaten epey bir form düşüklüğü gösteriyordu. Performansı düştü Muslera'nın ve sezon sonunda gideceğine kesin gözüyle bakıyorduk. Ancak şöyle de söyleyebiliriz. Özellikle son bir aydır Muslera ciddi anlamda toparladı. Acaba Muslera da toparladı. Sezon sonunda o bir yıllık opsiyonunu kullanır mı diye de düşünmüyor değilim. Sizlerin de fikrini merak ediyorum. Muslera kalabilir de arkadaşlar. Yani hani şimdi bu kadar gidecek gidecek sezon sonu ayrılacak dedik. Evet işte Muslera'nın kırılma noktası bu arada yuhalanması oldu arkadaşlar, biliyorsunuz. Muslera yuhalandıktan sonra aslında o bir yıllık opsiyon hakkını kullanmayacağını söylemişti. Ancak şimdi performansı tekrar yükseldi. Bu işler hiç belli olmaz. Muslera kalırsa ben şöyle düşünüyorum. İlk 11'de ısrarcı olmamalı. Şimdi Muslera'nın arkasında zaten bir Günay var. Günay'ın da çok kötü olduğunu söyleyemeyiz. Berke Özer düşünülüyor. O da genç başarılı bir kaleci. Yani Muslera kalabilir. Ancak bence Muslera eğer önümüzdeki sezon devam ederse bana göre ilk 11'de ısrar etmemeli diye düşünüyorum. Bakalım göreceğiz. İlerleyen günler bize ne getirecek ama Galatasaray yönetimi her halükarda Muslera gidecekmiş gibi kaleci arayışlarına devam ediyor arkadaşlar ve işte yeni gündeme gelen isim de kiralık olarak 21 yaşındaki genç kaleci Urbig olarak Alman basınında gündemde arkadaşlar. Şimdi gelelim Antalya maçına. Hani dün akşam biraz konuşmak istedim ama açıkçası gerçekten moralim de bozulmadı değil. Burada 3-5 kendini bilmez, kalitesiz, seviyesiz insanın kötü yorumlarına da asla kendimi maruz bırakmam. Dediğim gibi gerekli her şeyi de usul ne gerektiriyorsa cezai yönde de yapacağım. Tazminat anlamında. Ama onlar zaten benim takipçim olamaz. Ben hepinizi burada biliyorum. Şimdi arkadaşlar gelelim biraz Antalya karşılaşmasına. Antalya Spor maçı bence özlediğimiz bir Galatasaray maçı oldu. Özlediğimiz bir Galatasaray izledik. Hakikaten ilk yarıda izlediğimiz ve bizim istediğimiz futbolu sergiledi Galatasaray. Aslında maçın ilk bir 15 dakikasında Antalyaspor biraz ataklar yaptı. Osimhen'in o ilk 15 dakikada kafa vuruşu kaleden kale duvarına çarptı gitti. Ondan sonra maçın kırılma anı oldu. Osimhen zaten hat-trick yaptı. Yani Futbolcu üstünde bir isim Osimhen. Bunu artık konuşmaya gerek yok. Şöyle bir maç değerlendirmesini yaptığımda Torreira Sara ikilisinin daha iyi olacağını zaten düşünüyorduk. Bu anlamda da Lemina kadroda yer almadı ilk 11'de. Torreira Sara ikilisine döndü Okan Hoca. Yunus Akgün sahadaydı. Bence maçın genelinde iyi bir Yunus Akgün yoktu arkadaşlar. Ancak 3. golün sanırım asistini verdi Yunus Akgün. Bu da onda bir moral motivasyon artmasına sebep oldu. Ancak genel anlamda Yunus Akgün'ü ben iyi bulmadım. Fakat işte söylentilere de bakılırsa zaten Yunus Akgün sakat. %100'üyle oynamıyor. Sakatlığı devam ediyor ve Yunus Akgün'ün aslında ameliyat gerektiren bir sakatlığı olduğunu da duydum. Ama şimdi ameliyat olmadığı için işte yarı iyileşmiş haliyle sahada, eminim ilerleyen haftalarda daha üst düzeye çıkacaktır performans olarak. Ancak yine de güzel bir asist yaptı. Bu da onu da mutlu etti. Bizi de mutlu etti arkadaşlar. Ben Barış Alper Yılmaz'a gelmek istiyorum. Şimdi geçen sene muhteşem bir Barış Alper izledik. Bence şampiyonluğun mimarlarından biriydi Barış Alper ve bu sene hep ne dedik? Bal vermeyen arı. Evet, Barış Alper koşuyor, çok efor harcıyor. Ben çok üzülüyordum. Yani koşuyor koşuyor ama ne doğru pas atabiliyor, ne gol atabiliyor, ne adam gibi bir asist verebiliyor. Bal vermeyen arı dedik. Ancak Alanya maçından itibaren özellikle de dün akşamki Antalya maçında Barış Alper eski formuna kavuştu diyebiliriz. Ben Barış Alper'i dün akşam uzun bir aradan sonra izlemekten keyif aldım. Orada Barış Alper Osimhen ikilisi tekrar böyle güzel bize keyifli dakikalar yaşattı. Attığı paslar yerindeydi. Özellikle buraya not almışım. İlk golde Sanchez'in baskısıyla atak başladı arkadaşlar. Sanchez Barış'a şut attı. Barış'tan Morata'ya çok güzel bir orta gitti ve Morata'nın asistinde Osimhen ilk golünü attı arkadaşlar. Bu anlamda ben dün akşam Barış Alper'i beğendim. Barış Alper'in iyi olması demek şampiyonluğun yaklaşması demek diyebiliriz arkadaşlar. Ve Davinson Sanchez, evet Davinson Sanchez'de de bir performans düşüklüğü vardı ama çabuk toparladı. Bence Sanchez en iyi forvet. Zaten bunun kimse aksini söyleyemez. Türkiye Ligi'ndeki en iyi forvet. Ve dün akşam arkadaşlar baktığınızda yani Muslera'nın önünden topu alan, tek başına orta alanı geçip rakip kaleye giden, sürekli atakları başlatan, performansının zirvesinde bir Sanchez izledik arkadaşlar. Maşallah diyelim yani Sanchez'in, Muslera'nın toparlamaya başlaması, Barış'ın orada Torreira ve Gabriel Sara'nın ikilisi, kanatlarda Barış ve Yunus, kadro şekilleniyor gibi arkadaşlar. Yani tekrar şekillenen aynı başarılı kadroya döndü oyuncular. Şimdi hani burada hep eleştirdik. Okan Hoca'yı da çok eleştirdik. Ama ben dün akşamki maçta şunu gördüm arkadaşlar. Evet, Okan Hoca'nın yanlış kadrolarla çıkması, yerinde zamanında değişiklikler yapmaması ve yanlış değişiklikler yapması son haftalardaki kötü oyunun oluşturan sebeplerden de. Ancak arkadaşlar bireysel olarak da sahada futbolcular oynamıyordu. Yani bir bilinçsizlik vardı. Evet, teknik direktör saha dışında size ne kadar taktik verirse versin, sahaya çıktığınız anda orada artık bireysel olarak da futbolcu üstüne koymalı. Kendi istemeli, kendi oynamalı, atakları kendi yaratmalı, gol pozisyonunu kendi yaratmalı. Osimhen dışında bunu yapan oyuncu yoktu ki zaman zaman işte takımın bu kötü gidişatından Osimhen de düştü arkadaşlar. Ancak dün akşam bireysel olarak bütün futbolcular eski kimliklerine bürünmüşlerdi. Bence bunda Antalya kampı ve en çok da primlerin ve kalan ücretlerinin, paralarının yatırılması büyük rol oynadı arkadaşlar. İşte bu zaten denilmişti. Bu kötü gidişata dur demek için Başkan Dursun Özbek kalan bütün ödemeleri yapacağını söylemişti. Ve bence de bu etkili oldu futbolcuların üzerinde. O yürüyen futbolcuların hepsi koşmaya başladılar. Eren Elmalı'yı ben beğenmedim sadece. Henüz istediğim forma ulaşamadı Eren Elmalı. Frankowski için ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Frankowski ile ilgili şöyle bir fikrim oluştu benim. İlk yarıdaki dün akşam Antalya maçının ilk yarısında Frankowski'yi izlerken dedim ki ya Okan Hoca çok istedi Frankowski'yi. Ne buldu bu oyuncuda? Yani hiç de öyle iyi bir futbolcu değil. İkinci yarıda Frankowski daha iyiydi. Bence daha iyi bir Frankowski izledik. En azından her yerdeydi ve şöyle bir hissiyat oluştu bende arkadaşlar. Frankowski kötü bir oyuncu tabii ki değil ve oynadıkça oynadıkça üzerine koyacak, oynadıkça sanki açılacak bir oyuncu. İkinci yarı ilk yarıdaki Frankowski'ye dair olumsuz düşüncelerim ikinci yarıda ha dedim zamanla sanki Frankowski de oturacak gibi duruyor gibi bir görüntü oluşturdu bende arkadaşlar. Şimdi baktığımda Muslera'nın epey toparladığını söyledik. Zaten Muslera'nın da son bir aydır son haftalardaki maçlarda eski Muslera'ya dönüyor oluşu da bizde acaba sezon sonunda opsiyonunu kullanır mı sorusunu gündeme getirdi. Sanchez çok iyi işler yaptı zaten. Barış Alper iyiydi. Mertens konusuna geleceğim. Şimdi Mertens ikinci yarı oyuna girdi arkadaşlar. Mertens daima bence zaten oyunda olmalı. Ha ama ikinci yarı alır Okan Hoca. Hani hep bunu söylüyoruz. Sahada evet fizik gücü, kondisyon çok önemli ancak beyin de çok önemli. Mertens beyniyle oynayan bir oyuncu ve takım kurucu, oyun kurucu. O yüzden de en azından ikinci yarıda mutlaka ben sezon sonuna kadar Mertens'in maçlara dahil edilmesi düşüncesindeyim arkadaşlar. Birkaç maç hiç oynamadı. Bu da zaten bence olumsuz etki yarattı. Torreira'da da düşüklük vardı. Ancak dün akşam yine iyi bir Torreira izledik arkadaşlar. Başka söylemek istediğim notlarım var mı acaba? Şimdilik yok. 29 Mart'ta Beşiktaş Galatasaray derbisi var. Bu Galatasaray için önemli bir viraj olacak arkadaşlar. Ancak şimdi oturmuş bir şekilde dün akşamki kadroyla çıkarsa Galatasaray ve oyuncular da aynı bireysel istek ve bireysel başarılarıyla devam ederlerse Beşiktaş maçında da çok zorlanmayız gibime geliyor sevgili dostlar. Evet, şimdilik Galatasaray gündemi benden bu kadar. Dediğim gibi artık Beşiktaş maçına odaklanıyoruz. Eğer ki maç sonrası da benimle böyle interaktif olarak konuşmak isterseniz de sizleri Yenge Aslan Instagram'a takibe davet ediyorum arkadaşlar. Ama öncesinde tabii ki şimdi ne yapıyorsunuz? Ben videomu çektim. Videomu siz sevgili takipçilerime emanet ediyorum. Aboneliklerinizi elbette ki bekliyorum. Beğeni, yorum ve hype'larınızı da bekliyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.